Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Yanlışlıkla kaydı başlatmayı unutmuşum. <laughs> O yüzden maçta başlattım şimdi. Oyunun sesleri gelmeyebilir çünkü az önce oyunun sesleri bayağı fazlaydı. Onu kapattım oyunun seslerini. Benim sesim duyulmuyordu normalde. Ne yapıyorsun arkadaş? Atacağım böyle bak. Dibine girip atacağım. Arkadaşlar 3000 kupa olmaya çalışıyoruz. Hadi bakalım olabilecek miyiz? Bu videoda olamayız da şu anda 2800 olduk. Arkadaşlar bu arada bu videoya 5 like gelirse böyle videoların devamı gelecek. Böyle farklı bir yani oyunların devamı gelecek. Rico ile devam edelim. Dım dırı dım dırı dım dırı dım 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 dım. Allah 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 Allah. Git git git. Tamam attın. Helal. Stefana. Türk sandım la az önce az kalsın. Oho oho. Bu ne ya? Ben hiçbir şey yapamadım. Ay topu bana verseydin. Gol. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım da bakalım. <clears throat> Aha Battle Pass, Brawl Pass pardon. Hadi be karakter ya. Cık, karakter çıkmıyor ya, şansım kaç. 58'miş. Hadi bakalım 3000 kupa olmaya çalışıyoruz. Hadi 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 hadi. Oha. Bot olduklarında zaten direkt ben eriyorlar. Ben atayım la. Ben atayım la. Ben attım. Yay. Yay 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 yay. Ben o gol atacağım. Gol gol gol. Hadi bakalım. 2821. Tamam devam devam devam. Kasmaya devam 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 devam. Aha Türk Eren. Alam alam anam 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 anam. At bana, at bana, gönder bana.
Gol, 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 gol. Arkadaşlar 3000 kupa olacağız. Hadi bakalım. Bakalım olabilecek miyiz? Bu videoya sığmaz da o kadar. Çünkü telefonda yer yok. <laughs> Şimdi hadi bakalım. 2900 olalım. Bakalım, bekliyoruz. Dımdırı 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 dım. Bak bu adamları alırız arkadaşlar. Çok kolay bunlar. Böyle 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 sık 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 sık. Sık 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 sık. Şöyle hop. Ne yaptın şimdi? Bizim adam ne yaptın ya? Ayıp değil mi? He. Allah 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 Allah. Canım yok, canım yok. Koş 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 koş. Bak şimdi. Dındır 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 dındır. Neden? Neden böyle bir şey yapıyorsun ha? Ama tamam attık. 50 altın ne ya? Altın ne yapayım ben arkadaşlar ya? Bana zaten 6000 altınım var. Ne yapayım ben o kadar altını? Şimdi bir karakter değişikliği yapıp Nani oynayacağım. Nani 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 nani. Evet. 3 canım var. 3 canım var. Canım yok, canım yok. Tam bu öldü. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Benim kupa kasmam gerekiyor. Bunlar yüzünden kasamıyorum işte. Arkadaşlar. La o kadar manyak gibi kill alıyorum lan. Hadi oynayın. At. Allah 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 Allah. Tamam gol. Gol attı. Attı sonunda gol be. Haydi. Dındırı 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 dındırı. Yat lan aşağı. Allahu Ekber. Tamam gol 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 be. Gel bakalım buradan. 2845. Kasmaya devam, kasmaya devam arkadaşlar. Kasmaya devam.
Arkadaşlar belki yayın açabiliriz. Hiç yayın açmadım bu arada. Yayını da açmaya çalışacağım. Bakalım açabilirsem. Tabi deneyeceğim yayın açmayı. <clears throat> Ota basıp basıp duruyorum ya. Allah. Hadi attık attık. He, trick shot aynen kardeşim, trick shot. Mükemmel ultimate mega super duper trick shot. İşte bu. Gol. Su. Tamamdır. Hop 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 hop. Ben Nani oynamıyorum. Burada Nani konuşamıyorum. Burada Nani oynanmaz, Rico oynanır. Allah Allah Allah. Tamam aldım. Lan git başımdan. Lan yardım. Mehmet. Kanka adam gole gidiyor. Adam. Hiçbiriniz de vuramayın zaten ya. Hiçbirimiz vuramasın zaten. Dokunduramayalım. Dokundurmayalım zaten. Hop. <clears throat> Ya bu nedir arkadaş ya? Abi bizim takım çok kötü ya. Arkadaşlar bana konuşmuyorsam oyuna fokus oldum demektir. Allah. Tut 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 tut. Az kalsın gol atıyorlardı vallahi daha billahi de. Ben ilk oynamayacağım ama bana fazla canı olan bir tane karakter lazım. Aldık aldık, tamam, gol attık attık golü. Rahatız, attık golü. Alın lan bunu. Arkadaşlar arkadaşlar. Tamam tamam tamam, sıkıntı yok. Yürü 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 yürü. Lan yürüsene önden. Top. Abi top ya bizim eleman. Top mal ya bizimkisi. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun bizim eleman? Ne yapıyorsun? 3 kişi olduk zaten. Korunuruz. Ender golü atan aldı. Golü atan aldı. Unutmayın, golü atan aldı. Geldim. İşte bu be. Ah işte budur ya. Zorla da olsa aldık. Hiç karakter çıkmıyor ya. <laughs> Arkadaşlar bu arada bu son elimiz. Yarın yeni video atacağım. O videoda da kasmaya devam edeceğiz böyle. Allah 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 Allah, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bizimkisi ne yapıyorsun? Sonic ne yapıyorsun? Piper mı alınır bu map'te? Adam Arapça bir şeyler yazmış. Ne oluyor lan? Hop hop kaç kaç kaç. Burada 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 kaç kaç. Oy tamam, gol gol gol. Gol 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 gol. Hop. Koş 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 koş. Allahu Ekber. GG. Arkadaşlar bundan sonraki yer son. Sonra yarın kasmaya devam edeceğiz. Hadi. Bakalım. Abi çok sıkıntı komplo geldi ya. Çok sıkıntı geldi. Tamam arkada dur, arkada dur. Arkadaşlar buradan ses geliyorsa özür dilerim. Dışarıda tadilat oluyor galiba. Attık golü ya, attık attık, rahat attık. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Dur bitirelim. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay.